Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, İran'ın Ermenistan'a yardım gönderdiğine ilişkin iddialarla ilgili konuştu. İran'ın Ermenistan'a yönelik yardımlar için sınırlarını aştığı ve Rus kamyonlarının geçmesine izin verdiği iddiaları gündeme bomba gibi düşmüştü. Cübbeli Ahmet Hoca, İran'la ilgili dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Cübbeli Ahmet Hoca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Azerbaycan İstanbul eski Başkonsolosu Doktor İbrahim Nebioğlu canlı yayında İran'ın şu anda Ermenistan'a yardım ettiğini beyan etti. Allah İslam alemini İran'ın düşmanlığı bir yana dostluğundan da muhafaza eylesin dedi. Azerbaycan'ın Hocalı katliamının intikamını alacağını söyleyen Ahmet Hoca, Allah Türk devletine daha ziyade kuvvetler versin ki bu sayede Azerbaycan gibi haklı dava sahiplerine daha çok ama çok yardım edebilsin. Zaten şu andaki mevcut zaferde Türkiye'nin yardımının çok büyük etkisi vardır. Allah muzaffer eylesin, amin ifadelerini kullandı. İran tarafı ise sosyal medyadan çıkan görüntülerin doğru olmadığını ve Azerbaycan-Ermenistan savaşında taraf olmadıklarını duyurmuştu. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.